Evet. <clears throat> Bir kardeşimiz, ben oy kullanmak istemiyorum, sorumlu olur muyum? Değerli kardeşlerimiz, burada iki tane konunun önemli üzerini vurgulamak gerekiyor. Birincisi, Allah adil mutlak olarak haşir gibi en büyük bir mahkemede kullarının hesaplarını görürken onların iyiliklerinin ve kötülüklerinin, sevaplarının ve günahlarının ağırlığına göre muamele buyuracak. Eğer iyilikleri ve sevapları ağır gelirse iyiler grubuna, kötülükleri ve günahlar ağır gelirse kötülükler grubuna dahil ediyor. Peki biz haşa Allah'tan daha mı adiliz ki yöneticileri günahsız, suçsuz, kusursuz görmek istiyoruz? Biz de yönetimde olan insanların iyilikleri mi daha çok, kötülükleri mi? Hataları mı daha çok, sevapları mı? Faydaları mı daha çok, zararları mı? Buna göre karar verdiğimizde hangi taraf ağır basıyorsa ona göre karar vermemiz gerekiyor. Eğer iyilikleri, faydaları, getirileri daha fazlaysa onlara iyiler diyeceğiz ve bunları tercih edeceğiz. Ama diyelim ki ikinci kurala gelelim. Diyelim ki aday olanların ben bu ülkeyi yöneteceğim diyenlerin ikisi de hatalı, ikisi de kusurlu, ikisi de mükemmel iyi değil. O zaman da hangisi daha az zarar verecekse, hangisi daha az kötüyse onu tercih etmek gerekiyor. Çünkü dinimizde bir kural var. İki şer dık oldukta ehvenü şer ihtiyar olunur. Yani iki tane zarar, iki tane hata, iki kusur, iki şer bir araya geldi. Birini tercih etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla o az zarar verecek olanı tercih etmek daha çok zarardan korunmak anlamına geliyor. Şimdi bir Müslüman kardeşimizi düşünelim. Ben oy vermek istemiyorum dediğinde eğer senin oy vermemen kötünün ya da daha kötünün gelmesine sebep olacaksa bundan sorumlu olur muyuz, olmaz mıyız? Bir oy deyip geçmemek lazım. Bazen bir oy birisini yukarı, birini aşağı indirebilir. Dolayısıyla bir Müslüman bunları düşünürken etraftan, sağdan, soldan duyduklarına göre değil, dinimizin temel kurallarına göre karar vermesi gerekiyor. Bizi yönetici olan kişilere sen beni yönet demiş oluyoruz. Rey vermeyen bir insanda seçici olan kim olursa olsun beni yönetsin anlamına gelmiş oluyor. Bu bir safdilliktir. Kendini kandırmaktır, aldatmaktır. Şeytani bir tuzaktır. Lütfen bu tuzağa düşmeyelim. Dolayısıyla benim vereceğim rey çok önemlidir. Ülkemize, dinimize, vatanımıza, Müslümanlara maddi ve manevi, dünyevi ve uhrevi faydalı olacak ekibi seçmek zorundayız. Böyle bir ekibi seçmeyen ve bunlara rey vermeyen kardeşimiz sorumlu olur ve daha kötünün gelmesine sebep olacaksa onun da kendine göre bir sorumluluğu ve mesuliyeti vardır. Bunları da dikkate alarak karar verilmesini tavsiye ediyoruz kardeşimize.